Orası ıslak değil değil mi? Değil değil. Hadi kayabilirsin.
Baba.
Merhaba.
Merhaba.
Abisi, kardeşim kaysın bak, öyle sevmiyor annem. Hoppa kaydı. Bak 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 kızdı kızdı. Adem yapma annem. Tamam hadi tekrar kay. Hadi tekrar kay. Ben sana bakayım, hadi tekrar kay. Tamam sinirlenme sinirlenme. Bir, bir kay hadi.
O gitsin.
Adem.
Sen kalsın.
Adem başka kaydıraktan kay sen. Hadi Ümmü Gülsüm sinirleniyor bak. Hadi ben seni bekliyorum. O kayar annem. Hadi ben seni bekliyorum.
Oh! Otursun kara.
Tamam hadi sen çık. Sen çıkana kadar o kayar. Hadi sana bakıyorum, çıkabilecek misin oradan bakayım bir. Ümmü Gülsüm nasıl tırmanıyor? Nasıl tırmanıyor? Adem bağırtırma kardeşini bir. Hadi bakalım. Hadi kim önce kayacak bir bakayım be. Adem hadi kay bakalım bir. Adem geliyor, Adem geliyor, Adem geliyor. Adem. Tamam hadi sana bakıyoruz, hadi bakalım sana bakıyoruz anneciğim. Bir kay hadi bakalım. Hadi bakıyorum annem hadi. Hadi benim prensesim. Çık. Hadi annem sen kay annem çık. Abisi önüne çıkma bak sinirleniyor Adem, yapma annem. Bak nasıl çıkıyor bak büyümüş gördün mü? Önceden sen çıkabiliyordun şimdi kardeşin çıkabiliyor tek başına. Oo çıktı Ümmü Gülsüm. Şimdi Adem kayacak buradan. Evet hadi kim önce kayacak bakalım kim kayıyor?
Ben kaydım.
Aa Adem. Ümmü Gülsüm de orada.
İkinci oldum.
Ümmü Gülsüm ikinci oldu. Tamam yok annem.
İkincisin sen. Ben birinciyim.
Yok yok gel bir yanıma gel bakayım bir havuç burnuna. <gasps> Kızarmış. Eve gidelim mi?
Benimki de kızarmış mı?
Seninki de kızarmış annem. Çok kızarmış. Annem bak şeyden kayar mısın artık? Şeyden çık. Merdivenden çık anneciğim. Ama oradan düşebilirsin. Bak birden yüzüstü düşersen burnun acır, burnun kanayabilir. Evet. Çıkıyor, çıktı, çıktı. Başardı kızım. Kızım başardı. Evet. Düşmedi benim kızım, düşmedi ya. Nasıl güzel kaydı. Nasıl güzel çıktı.
Anneciğim kaydı.
Hadi kim kayacak önce? Sen çık. Ters ters kayıyor. Abiye bakalım mı ne yapıyormuş abi? Abi neredeymiş? Abi neredeymiş? Abi bak ne yapıyormuş abi orada.
Ben ne kadar?
Oradan dönemediniz.
Ay.
Hadi dön bakalım annem.
Dönemem ki ben bunu.
Sana göre o büyük, küçük annem.
Evet.
Dön bakalım. Hop, kızım yapabilecek mi bakayım? Düşmezsin inşallah. Adem yardım et annem kardeşine be. Hop tut bakalım. Bacaklarını da öyle dolayacaksın. Döneceksin, dön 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 dön. <laughs> Hop düştü, biraz düştü.
Yapamadı.
Evet başka yaptın mı?
Yaptım. Hadi spor aletlerine geçelim.
Ona sonra gidelim annem, bir, biraz burada oynayalım. Sonra spor aletlerine gidersin.
Bir sallayayım ben.
Hadi bin de abin sallasın sen anneciğim.
Sen sanmıyorum.
Abin daha güzel sallıyormuş. Bak nasıl güzel sallıyor seni. Parka gelince ne oluyorsun Ümmü Gülsüm sana? Abinin böyle var ya, hiçbir şeye bindirmek istemiyorsun annem sen.
Nasıl olsun Ümmü?
Hani abini çok seviyordun bir tanem.
Hızlı mı olsun yavaş mı? Yavaş.
Yavaş yavaş sallıyor seni işte abin ne güzel.
Seni sallar sen. Be, anne
Hangisine bineceğim başka? Annem ne oldu bir tanem? Hadi kardeşini bindir de bir salla bakalım. Hadi bakalım. Bin bakalım. Nasıl güzel, ters binmez annem, o düzeltecek şu anda, kendine geri dönecek. Dön bakalım bir tanem. Korkma. Dön evet. Sen kocaman kaydırağa da çıkıyorsun. Çek arkadan abisi. Eli, eline dikkat et. Tamam hadi bakalım. Tamam yok, sen de hemen her şeye kızıyorsun annem. Bak sallayalım hadi bakalım.
öyle değil.
Hoppa.
İstemiyorum ben ya.
Neyi istemiyorsun?
Uçak istemiyorum.
Öyle istemiyor musun? Tamam istemiyormuş abisi. Abisi de sallamaz o zaman seni.
Ben kendim sanıyorum.
Kendi mi sallanacaksın? Adem bırak kendi sallansın annem.
Çok değişik sallanıyor. Şöyle yapıyor.
Annem. O kendini sallamaya çalışıyor işte anneciğim öyle. Öyle yaparsan kendini sallamaya çalışıyor. Bay bay yap annem be.
Anne.
Bay bay.
Hadi.
Tamam başka video çekeceğiz yine zaten.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.